ERZİNCAN Belediyesi 25 mahallede 26 bin konut, 6 bin işyerinde 96.500 nüfusa doğrudan hizmet verirken, civar belde ve yakın ilçelerin katılımıyla hizmet verilen nüfusunun 120 bin civarında seyrettiği bir belediye olarak çalışmalarını sürdürmektedir. 136 memur, 139 işçi ve 753 hizmet alımı olmak üzere 1028 personelimiz gece gündüz kentin yarınlarına yatırımlar yaparken gündelik hayatı daha yaşanılabilir hale getirmek için çalışmaktadır. Belediyemizin 65 milyon liralık bütçesinin 29 milyon 500 bin liralık kısmı personel giderleri olarak harcanırken, temizlik, içme suyu gibi ana iş dallarında harcama rakamları 15 milyon lira civarında seyretmektedir. Yeşil alanlarda yürütülen bakım ve yenilemeler ve yeni yeşil alan çalışmaları, yol kaldırım altyapı çalışmaları ve diğer yatırım harcamaları için 20 milyon liralık bir bütçeyle belediyemiz faaliyetlerini devam ettirmektedir. Belediye Başkanımız Cemalettin Başsoy'un 30 Mart yerel seçimlerinde göreve geldiği günlerde kent tarihinin en büyük altyapı çalışmaları yürütülüyordu. Belediye tarihinin en büyük projesi olan ve kentin tüm içme suyu altyapısının yenilenmesi çalışmalarını da kapsayan Can Suyu projesinde başladığı 2007 yılından bu yana gerçekleşen fiziki çalışma %27 seviyesindeyken son 7 ay içerisinde içme suyu şebekesi yenilenmesinde %90'lara varan bir gerçekleşme oranı sağlanmıştır. İçme suyu çalışmalarına ilaveten doğalgaz, kablo TV, elektrik ve telefon hatlarının yenilenmesi çalışmalarını tamamlamış, 2015 yılına altyapı problemlerini çözmüş bir belediye olarak adım atmayı planlıyoruz. Tüm bu altyapı çalışmaları tamamlanan bölgelerde 2013 yılı sonuna kadar gerçekleşen 70 kilometrelik asfalt çalışması 30 Mart tarihinden itibaren hız kazanmış ve son 7 ayda kent genelinde 18 milyon liralık bir harcamayla yürütülen 80 kilometrelik asfaltlama çalışması ve 20 kilometrelik kilit parke yol kaplama çalışmasının Aralık ayı sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır.
Üst yapı çalışmaları hızla devam ederken, kent genelinde ihtiyaç duyulan bölgelerde yol genişletme ve düzenleme çalışmaları da aynı hızla sürdürülmüştür. Bu kapsamda Hastane Bulvarı, Ali Kemali Caddesi, Araştırma Hastanesi Yol ve Çevre Düzenlemesi, Karaağaç 750 ve 758. Sokak, Dünya Göz Hastanesi Sokağı ile Sümerbank Caddesi'nde genişletme ve düzenleme çalışmaları tamamlanmıştır. Kentin tamamına yaygınlaştırılması düşünülen bisiklet yollarının ilk örnekleri uygulamaya konulurken, 30 Mart tarihinden bu yana 2 muhtar evi ve bir sabit pazar yeri hizmete sunulmuştur. Kavşaklarımızı yeni kimliklerine kavuşturmak maksadıyla kentin önemli 8 kavşağı için projeler geliştirilmiş, bunun ilk uygulaması eski otogar kavşağında uygulamaya konulmuştur. Yeşil alan çalışmaları dahilinde ilk adımlar var olan büyük yeşil alanların yenilenmesi için atılmış, bu kapsamda Barış Manço ve Atatürk Parklarında önemli revizyonlar gerçekleştirilmiştir. Ayrıca yine bu sezonda 2 yeni yeşil alan inşa edilerek hemşerilerimizin hizmetine sunulmuştur. Mülkiyeti belediyemize ait olan Esentepe Sosyal Tesislerinde de önemli çalışmalar yürütülmüş, tesisin yıllardır atıl duran yapısından kurtarılması adına önemli adımlar atılmıştır. Bu sezonda 5 ibadethane bahçesi ve 2 okul bahçesinde çevre düzenlemesi çalışmaları yürütülmüştür. Terzi Baba Mezarlığı olarak bilinen şehir mezarlığımızda iç yollar yenilenmiş, yeni yollar inşa edilmiş ve mezarlık duvarları hazır duvar kalıplarıyla yeniden inşa edilmiştir. Refüjlerimizde 20 kilometre uzunluğunda otomatik sulama sisteminin tamamı belediyemiz personeli tarafından kurularak tüm kente yaygınlaştırılması planlanan bir çalışmanın ilk örnekleri hizmete sunulmuştur. Kentin ve hatta bölgenin en büyük mesire alanı olan 180 bin metrekare alana sahip Ekşisu Mesire Alanı'nın sadece bir piknik alanı olmaktan çıkarılarak bir eğlence merkezine dönüşmesi için ilk çalışmalar başlatılmıştır. Bu kapsamda 50 yıldır bakımı yapılmamış olan havuzlar temizlenmiş, estetik havuzların inşasına başlanmıştır. Bölgede spor salonları, yüzme havuzları ve eğlence merkezleri oluşturulması için çalışmalar planlanmış, 40 bin metrekarelik yeni ek rekreasyon alanının inşasında sona yaklaşılmıştır. Sosyal belediyeciliğin son 10 yıl içerisinde giderek önem kazanması sebebiyle belediyemiz önemli sosyal ve kültürel aktivitelere imza atmıştır.
Ramazan ayını halkımıza dolu dolu yaşatan belediyemiz her akşam 2000 kişilik iftar sofraları kurarken Kardeşlik İftarı adı altında yetim çocukları ağırlamış, ülkemizde bir ilke imza atmış ve Sayın Bakanımız Binali Yıldırım'ın katılımıyla Ramazan'a veda sahurunda 3000 kişiye sahur yemeği ikram etmiştir. Yine Muharrem ayı içerisinde cemevinde lokmalar dağıtarak Alevi hemşerilerimizle birlikte iftarlar yapılmıştır.
Biz asırlardan beri Anadolu topraklarında bu şer odaklara Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle tek yumruk olduk, bir olduk, beraber olduk. Onlara gereken cevabı verdik.
Belediye spor çatısı altında ulusal ve uluslararası şampiyonalardan önemli başarılar elde ederek madalyalarla dönülmüş, off-road, bilardo ve motosiklet festivaline kadar birçok ulusal ve uluslararası etkinliğe ev sahipliği yapmıştır. Engelsiz şehir sloganıyla çıkılan yolda önemli adımlar atılmış, engelsiz kurum unvanı alınarak kurumsal hassasiyetlerimize hizmet edilmiştir. 6 ayda 10.000 çağrının karşılandığı çağrı merkeziyle halkımızın kolay ulaşabildiği bir belediye ihdas edilirken, katılımcı yönetim adına kent konseyi kurulmuş, alt meclisler ve çalışma grupları hizmete sunulmuştur. Yine bu kapsamda mahalle meclisleri, esnaf meclisleri, paydaş meclisleri, STK ziyaretleri gibi çalışmalarla belediyecilik hizmetlerinin ve yatırımlarımızın şekillenmesinde her kesimin bilgisine başvurduğumuz bir yapı oluşturulmuştur. Yarınlara emin adımlarla ilerlerken dev projelerin de hazırlıkları başlatılmıştır. Kent meydanı yayalaştırma projesi, biri ticari, biri mesken ağırlıklı olmak üzere iki mahallede kentsel dönüşüm çalışması, atıkların geri dönüşümü, kent merkezinde 50 bin kilometrelik bir yeşil alan ve meydan projesiyle kentin doğusunda 500 bin metrekarelik yeşil yol projesi, kent içi ulaşımda raylı sistem uygulamaları, yeni itfaiye merkezi ve yeni kesim evi projeleri, hobi bahçeleri, mahalle spor merkezleri, termal tesisler, modern pazar yerleri, kreşler, aile danışma merkezleri, kent merkezinde çok katlı bir otopark projesi gibi toplam maliyeti yaklaşık 450 milyon lira civarında olacak dev projelerin hayata geçirilmesi tasarlanmaktadır. Kısa zamanda gerçekleştirilen bu yatırımlar ve orta vadede hayata geçecek dev projelerin temelinde yatan hükümetimizin sağladığı güven ve istikrar ortamının sürdürülebilir büyüme ve kalkınma anlayışının mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye ve gelişen, büyüyen Türkiye'nin Başbakanı Sayın Ahmet Davutoğlu Beyefendi'ye ve hükümetine, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza teşekkürü bir borç biliriz.